Evet, soru kökünü okur musun Alican?
Okuyorum hocam. Bu cemiyetin kuruluş amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor hocam. Bu cemiyet, bu cemiyet diyor kuruluş amacı.
Evet, hangi cemiyet? Evet, herhalde metinde verecek.
Metinde yukarıda bakacağız hocam.
Evet.
Okuyayım hocam yukarı.
Evet, e, hep ben okudum. Bu, bu defa da sen oku.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarında Hılful Fudul Erdemler Cemiyeti adlı bir topluluğa katılmış ve faaliyetlerinde aktif rol almıştır. Kendisine peygamberlik geldikten yıllar sonra bu topluluk ve antlaşma ile ilgili olarak bugün de böyle bir faaliyete devam edilsem yine ha özür dilerim.
Ta, evet, soruyu dikkatli okuyalım.
Bugün de böyle bir faaliyete davet edilsem yine tereddüt etmeden kabul ederim buyurmuştur. Hocam hep yanlış okumaktan zaten kaybediyorum.
Evet, tabii bunlar tecrübe.
Uyardığınız için teşekkür ederim.
Öğreneceğiz Alican. Evet, estağfurullah.
Evet, bu cemiyetin kuruluş amacı diyor hocam. Erdemliler Cemiyeti sanki böyle bir eğitim öğretim faaliyeti gibi mi acaba?
Evet, bu <clears throat> öncelikle bakalım. Burada bir bilgi sorusu var ama basit bir bilgi sorusu değil mi? Çünkü din kültürü ve ahlak bilgisi dersi ilkokul dördüncü sınıftan itibaren Peygamberimizin hayatı anlatılırken bu e, Hılful Fudul'dan bahsedilir.
Evet hocam, basit bir bilgi sorusu.
Hiç duyduk mu?
Evet hocam. E, duymamıştım hocam. Ama Erdemliler çağrışım yaptığımız zaman da ilgili
Yani bir çağrışım yapmıyor. <clears throat> Yani ne için kurulmuş olabilir? Bakalım, okuyalım seçenekleri.
bakalım hocam. Hı hı.
Buyur.
Ticari faaliyetlerde bulunmak, eğitim öğretim etkinlikleri yapmak, toplumdaki zulüm ve haksızlıkları önlemek, Medine şehrini düşmanlara karşı korumak, savaş öncesi gerekli hazırlıkları yapmak. Hocam ben bir şey itiraf edeyim mi?
Evet. Evet.
Sınavda ben eğitim öğretim yapmıştım.
Evet Alican, evet.
Yanlış mı yaptım acaba?
Yani yanlış yapmışsın maalesef.
Ha, e, tüh, neyse.
Yani bu sınavda da din kültürünü fullleyemedin galiba.
Aslında kitapta böyle bir yer geçiyordu, hızlı geçiyordu.
Yani bir öncekinde kaç netimiz vardı?
Bir önceki de e, din kültürü tam hocam.
Yani doğrumuz.
Diğerini söylemeyeyim, ayıp olur.
Fulllemiştin. Evet. E, neyse artık geçmiş. İnşallah gerçek sınavlarımızda bu hataları yapmayız.
Peki hocam şu an?
Hılful Fudul, e, Erdemler Örgütü, Cemiyeti, Teşkilatı diye çevrilen Fudul aslında faziletliler, erdemli kişiler anlamına gelen bir ifadedir.
Evet.
Hılf de yemin, anlaşma e, ve bu yemin anlaşma üzerine e, bir araya gelmiş topluluk anlamına gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinden önceki döneme rastlayan yıllarda yaklaşık yirmili yaşlardayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir grup e, haksever, hakikat aşığı, hukuk e, ihlallerine karşı e, Mekke'de e, bir araya gelmiş ve zulme uğrayan insanların kim olursa olsun Mekke'nin içinden veya dışından zulme uğrayan insanların haklarını, hukuklarını savunmak için e, ellerinden gelen bütün çabayı hep birlikte yerine getirmek için söz vermiş bir grup erdemli insanın oluşturduğu bir sivil toplum örgütüdür.
Evet. Evet hocam. Evet hocam, bu arada fudul kelimesini sözlüğüme yazdım bu arada.
Ve <clears throat> gerçekten evet faziletliler anlamında daha çok faziletler yani erdemliler anlamında.
Faziletliler diyor. Evet.
Peygamber Efendimiz yirmili yaşlardayken e, kendi amcası Zübeyir de e, bu yemini edenlerden e, davet ediliyor ve hemen e, bunu duyar duymaz e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden önceki o dönemdeki o e, hakikat aşığı yönüyle de hemen katılıyor ve daha sonraki yıllarda zaten biliyorsun İslam geldikten sonra artık bu teşkilatın e, misyonunu e, İslam bütünüyle üstlenmiş, e, mükemmel hale getirmiştir.
Evet hocam.
Peygamber Efendimiz'e sorulduğunda o dönemi özlemle almış ve metinde bahsedilen bugün de böyle bir faaliyete davet edilsem hiç tereddüt etmeden hemen kabul ederim demiştir.
Kabul edelim.
Doğru cevabımız C olacaktır.
Toplumdaki zulüm ve haksızlıkları önlemek değil mi hocam?
Evet.